Herkesin sustuğu mide yanmasının öngörülemeyen sonuçları. Her mide yanması atağı mukoza için küçük bir yanmadır. Midedeki asit yukarı çıktığında yemek borusunu içeriden adım adım yakar. Bu sık olursa mukozada çok küçük çatlaklar ve iltihaplar ortaya çıkar. Ardından dokuda sertleşmeler, yemek borusunda daralma ve zaman içinde ülserler ve tümör riski görülür. Asıl neden midenin yiyeceği tam olarak sindirememesidir. İçeride mayalanma başlar, iç basınç yükselir ve asit dışarı doğru taşar. Onu karbonatla, sütle ya da haplarla sözde söndürmeye çalışmak durumu daha da bozar. Doğal asit dengesini düşürürsünüz, yiyecek daha da zayıf sindirilir ve ataklar tekrarlanır. Asitliği ne düşürmek ne de artırmak gerekir, onu normale getirmek gerekir. Ancak o zaman mide ve bağırsak sistemi doğru çalışır, mukoza iyileşir ve mide yanması tamamen ortadan kalkar. Bu yapılmazsa sadece yemek borusu değil mide, bağırsaklar ve karaciğer de zarar görür. Sizin için mide ve bağırsak sistemini normale getirmek ve mide yanmasından ve sonuçlarından tamamen kurtulmak için adım adım bir plan hazırladım. Yorumlara bağırsak yazın, size talimatı özel mesaj olarak göndereyim.